Merhaba dostlar, ben klinik psikolog Barış Gürkaş. Kripto Psikoloji programının bu bölümünde kendi kendini gerçekleştiren kehanetten ve pişmanlık duygumuzdan bahsedeceğim biraz. Yatırım yaparken psikolojimize etki eden birçok faktör var. Biz de zaten bu programda bunlardan sıklıkla bahsediyoruz. Ancak bu sefer sadece yatırımı etkileyen değil, hayatımızın birçok noktasında bizi etkileyen bir teoriden bahsetmek istiyorum. Kendini gerçekleştiren teori. Bu teori hayatımızı, davranışlarımızı, kararlarımızı oldukça etkileyen bir yapıya sahip. Yatırım kararlarımız da bundan payını alıyor tabii ki. Aslında bu teori halk arasında kendini gerçekleştiren kehanet olarak da adlandırılıyor. Kendini gerçekleştiren kehanet, davranışlarımızın, inançlarımızın etkilenip beklentilerimizin şekillenmesi, dönüşmesiyle sonuçlanıyor. Bu durum inançların davranışları nasıl etkilediğini ve kendi elimizle onları fark etmeden gerçek kıldığımızı anlatıyor bize. Şu an biraz karışık geldiğinin farkındayım. Örneklendirdikçe ne demek istediğimi anlayacak ve hatta belki tanıdık gelecek bu size. Kendini gerçekleştiren kehanet örneklerini aslında ilk kez eski Hint ve Yunan literatüründe rastlıyoruz. Ancak modern anlamda 1948'de sosyolog Robert Merton tarafından ilk kez detaylıca ele alınıyor. Merton'a göre insanların inançları ve fikirleri doğru ya da yanlış olsun düşünme biçimlerini derinden etkiliyor. O inançlar düşünme şeklini etkiliyor ve böylece onları gerçeğe dönüşmeye zorlayacak şekilde hareket etmeye yönlendiriyor. Bunu biraz daha açabilmek için sizi yakın zamanda liseye başlayacak Ali ile tanıştırmak isterim. Ali sevimsiz, tuhaf ve biraz garip olduğunu düşünüyor kendinin. Zaten bu yaşlarda gençlerde buna benzer duygu ve düşüncelere de sıklıkla rastlıyoruz. Ali'nin kendiyle ilgili düşünceleri ve beklentisi böyle olunca sınıfta hiç arkadaş edinemeyeceğine veya kimsenin onunla oturmak istemeyeceğine dair düşünceleri ve inançları oluşmaya başlıyor dolayısıyla. Yani kendini öyle gördüğü için etrafını da öyle algılayacağını düşünmeye başlıyor. Bu güçlü inançları doğru olsun ya da olmasın Ali'nin sınıfa girdiğinde davranış şeklini etkiliyor değil mi bu doğal olarak? Garipseneceğini düşünmesi. Ortada hiç böyle bir durum yokken Ali bu düşünce sebebiyle tuhaf ve utangaç davranmaya başlıyor. İşte bu noktada bu davranış muhtemelen sınıftaki diğer çocuklara da yansıyor. Ali'ye mesafeli yaklaşmaya başlıyorlar bu sefer de o insanlar. Belki de bu yüzden Ali'ye yaklaşmalarını, onunla birlikte oturmalarını engelleyecek bir durum ortaya çıkıyor. Böyle bir senaryoda Ali kaçınılmaz olarak diğer çocukların ona nasıl davranacağına dair kendi kehanetini gerçekleştiriyor.
Bu tip insanlarla sık karşılaşmışsınızdır siz de. Biraz çekingendir, bir adım geride duruyordur. Hatta o insanları biraz burnu havada, bazen havalı olarak adlandırdığınız olur. O daha da geri durup çekindikçe insanlar ona daha da mesafe koymaya başlar. Böyle olunca da aslında kendi kendini gerçekleştiren bir durum oluşmaya başlar öyle bir durumda. Bir beklenti karşılanmış olur. Hayatımızda birçok alandaki davranışlarımız kendi kendini gerçekleştiren teoriden etkilenebiliyor. Bir toplantıya gireceğimiz zaman, bir sınavımız olduğunda, hatta o haftanın burç yorumlarını bile okuduğunuzda bundan etkileniyor olabilirsiniz. Belki hiç fark etmiyoruz, hatta belki inanmıyoruz bile burcumuza ama burcumuzda yazanları gerçekleştirmeye yönelik davrandığımızı söyleyen araştırmalar bile var. Haftalık burcunda şanslısın, eline para geçebilir gibi bir yorum okuduğunda nasıl etkilenebileceğini bir düşün. Yeni bir yatırımcıysan ekranı açıp borsalarda dolaşma davranışın artabilir. Ekran süren uzayabilir o hafta en azından. Kendi kendini gerçekleştiren kehanetin burçlar, çekim yasası ve benzeri birçok konuyu açıkladığına dair yorumlar görüyoruz. Peki bir de finans dünyasını ve yatırımlarımızı nasıl etkiliyor ona bakacağız. Diyelim ki bir grup insan dedikodu olsa da bankanın iflas başvurusunda bulunacağına dair yanlış bir inanç geliştiriyor. Çevreleriyle konuşarak da bu duyumun yayılmasına sebep oluyor. Sırf bu dedikodu sebebiyle korktukları için birçoğu bankaya gidip paralarını istiyor. Takdir edersiniz ki bankanın elinde bir anda yüklü nakit çıkışı, bu denli karşılayamadığı nakit akışı onu iflasa kadar götürebiliyor. Piyasalardaki spekülasyonlar da buna benzer şekilde etkiler yaratabiliyor bazen. Özellikle sosyal medya yüzünden haberlerin doğru veya yanlış fark etmeden büyük hızla yayıldığını ve insanların etiketlendiğini, dedikoduların yayıldığını görebiliyoruz. Belli bazı kişi ve kurumlar, şirketler tarafından ortaya atılan haberler piyasanın yönünü etkileyebiliyor. Sadece hisselerde değil, kripto para piyasasında da buna benzer şeyler gerçekleşebiliyor. Şirketlerin bazı kripto para alımları yaptığına dair haberler çıktığını görmüşsünüzdür. Bu haberler kulaktan kulağa yayıldıkça insanlar o kripto paranın yükseleceğine inanmaya başlıyor. Bu inançları da tahmin edersiniz ki onları alım yapmaya yönlendiriyor. Bir bakmışsınız ki o kripto paranın fiyatı gitgide yükselmeye başlıyor. Aynı şekilde bazen bazı kişi, kurum veya ülkeler bir kripto para hakkında yasaklar, düzenlemeler, satışlar yapacağına dair söylemler başlatıyor. O kripto paranın düşeceğini düşünen herkes kendini korumaya alıyor ve satışlar başlıyor. Bir bakmışsınız ki fiyat gerçekten de düşüşe geçmiş bu sefer. Bu örnekler kendini gerçekleştiren kehanetin kitlesel olarak bizleri nasıl etkilediğini gösteriyor. Şimdi biraz daha bireysel deneyimlerimiz hakkında daha farklı bir yönden konuşmak istiyorum. Yaptığımız bir yatırım düşüşe geçtiği zamanlarda bir takım duygular deneyimleriz. Kaygı, korku, suçluluk onlardan birkaçıdır. Ancak bir tanesi içinde olduğumuz durumla ilgili aksiyon almamızı, harekete geçmemizi engeller ve bizi donuklaştırır. O da pişmanlık duygusu.
Bu duygu kendi kendini gerçekleştiren kehanete bile sebep olabiliyor. Davranışsal finansta en önemli ön yargı eğilimlerinden biri kaybeden yatırımları kazananlardan daha uzun süre elde tutmaktır. Kaybedeni kazanandan daha uzun süre elde tutmak. Bunun adına yönelim etkisi diyoruz. Yönelim etkisinin çoğunlukla pişmanlık korkusundan kaynaklı olduğunu araştırmacılar düşünüyor. Çünkü zarar eden bir yatırımı sonlandırmak, kişinin zihninde hatalı olduğunu kabul etmesi anlamına geliyor ki bu insanın kendiyle çelişmesi olur. Kimse kendiyle çelişmek istemez. En azından evrimsel olarak. Zarar ile o anda yüzleşmek ve hatayı kabullenmek de pişmanlık duygusunu getiriyor beraberinde. Tam da bu sebeple yatırımcılar pişmanlık duygusundan kaçmak için düşmeye devam eden yatırımı belki yükselir umudu ile tutmaya devam ediyor. Aslında kendiyle, kararıyla ters düşmemeye çalışıyor. Kaliforniya Üniversitesi'nde Profesör Barbara Millers'ın bu konuda bir deneyi var. Pişmanlık korkusunun kazançların düşmesine sebep olduğunu gösteren bir kumar deneyi planlamış. Pişmanlıkla ilişkisini ölçecek. Katılımcılardan önce yüksek ve düşük risk içeren çeşitli kumar oyunlarından birini tercih etmesi isteniyor. Onlar seçiyor. Daha sonrasında katılımcılar bu oyunu oynuyorlar. Oyunlar da ilerledikten sonra görülüyor ki beklenmedik bir zararla karşılaştıktan sonra katılımcıların oyun tercihi değişmeye başlıyor. Beklenen değeri yüksek olsa da riskli oyunlardan kaçınmaya başlıyorlar. Zararın verdiği pişmanlık küçük bir zarar bile olsa deneklerin risk alma eğilimini mantıksız şekilde azaltıyor. Amerika'da öğrenciler üzerinde yapılan bir başka deneyde de yatırım kararlarının pişmanlık duygusundan etkilendiğini görüyoruz. Araştırmada öğrencilere yöneltilen şöyle bir soru var. Şu ana kadarki yatırım kararlarınızı tekrar düşündüğünüzde hangisi daha çok pişmanlık duymanıza sebep oluyor? 1. Kazanan yatırımı çok erken satmış olmak mı? 2. Kaybeden yatırımı zamanında satmamış olmanız mı? Verilen cevaplara bakıldığında katılımcıların %59'u zamanında satmamış olmaktan daha çok pişman olduklarını ifade ediyor. Yani dona kalmak, pişmanlık, satış yapmamış olmak, gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle ilişkili halde. Yani aslında pişman olurum korkusuyla kaçtığımız durumlarda bu korku davranışlarımızı etkileyip bizi hareketsiz hale getiriyor. Yani korku bizi donuklaştırıyor, pişmanlık bizi donuklaştırıyor. Durum hakkındaki küntleşen davranışlarımız, fizyolojik yapımız kendini gerçekleştiren kehanetle daha çok pişman olmamıza sebep oluyor. Bir döngü gibi. Çünkü sonunda düşmekte olan yatırımı elinizde tuttunuz ve o da düşmeye devam etti. Belki de zararınız günden güne büyüdü. Bu herkesin başına gelebilecek bir şey. Bu bahsettiğimiz hatalı tutumları kendiniz de keşfetmeniz, kendinizi daha yakından tanımanızı sağlayacak ve yatırım süreçlerinizi olumlu etkileyecek.
Bunu sakın ihmal etmeyin. Yani bu hatayı yaptım diye bundan sonra böyle devam edecek diye bir şey yok. Evet dostlar, gördüğünüz gibi her hafta size yatırım psikolojisiyle ilgili içerikler üretiyoruz. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.